Tabii ben her zaman için ihtilallere karşı olan bir adamım. İhtilalleri ve muhtıraları çok yaşamış bir insan olarak siyasette de ihtilallere karşı bir adamım. Yani bir partinin il başkanını görevden almak demek, o partide o il başkanını seçen delegelerin görüşlerini ikinci plana atıyor deme veya çöpe atıyorsunuz demektir. Bu her zaman için yanlıştır, hatalıdır. Çünkü netice itibariyle ya bu adamı seçime sokmayacaktınız. Eğer seçime giriyorsa ve seçimde büyük bir farkla da aldığını kıymetli kardeşim ifade etti. O zaman bu kardeşimizi görevden almanız demek buradaki seçmene saygısızlık demek. Açık ve net. Başka bir şey yoktur.
Bunu bütün partiler nezdinde de değerlendirebiliyor musunuz?
Bütün partiler nezdinde bunu değerlendiriyorum.
Yani mesela geçmişte AK Parti'nin belediye başkanlarını görevden alması süreci de vardı.
Yani oradaki tabii belediye başkanlarının görevden alınma gerekçeleri farklı.
Yani çok yakın geçmişte.
Yolsuzluk iddiaları var, işte FETÖ iddiaları var, şunlar var, bunlar var.
Evet.